Hı, yakaladı güzel. Fall Guys'ı yakaladı. Şu an yerim iyi mi? Bir başlayayım oyuna. Oyun güzel arkadaşlar. Yani kafa dağıtmalık bir oyun aslında. Zor ama onu söyleyebilirim. Yani birinci olmak için oynamıyoruz, onu söyleyeyim. Yani vakit geçiriyor. Sizi eğlendirmeye çalışıyoruz. Her mesela altmış kişiyle başlıyoruz yarışa. Her turda on kişi yirmi kişi eleniyor. Birinci olmaya çalışıyoruz. Yani bildiğin sohbet etmelik bir oyun. Öyle ekstra kastırabileceğimiz bir şey değil yani. Kastırmamıza gerek olmayan bir şey. Amaç sohbet etmek zaten. Oyun güzel hocam. Evet evet güzel. Hatta aranızda varsa aynı anda bastığımızda galiba aynı oyunlara denk gelme şansımız da oluyormuş. Öncelikle ses ve görüntüde benim olduğum yerde bir sıkıntı yok herhalde. Tamam, orası sorun değil. Hmm, kaç kişinin kaldığını gösteriyormuş. Allah kaldık. Şu süslü olan benim arkadaşlar. Zor oyun ama onu söyleyebilirim yani. Kolay değil. Gerçekten kolay. Daha hiç birinci olmadım. Birkaç el oynadım. Düştük. Hop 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 kalk ayağa kalk ayağa. Hop. Tamam, bir yere atladık. Hocam ben bu oyunu oynamışım. Çok güzel oyun ya. Yani tam sohbet etmelik oyun. Ya sadece ses baskı yapmasın. Yani ses ve görüntü sıkıntı yoksa hiçbir sorun yok. Ops, aşağı indirin şunu. Kaldık burada. Tamam. Bu tamam. Ee, düştük. <laughs> Oyun güzel de yoruyor adamı ya. Hani terse gitmiyorum ben değil mi? Terse gidiyorum. Hayır. Şu an yedi kişi geçti. kırk iki kişi, kırk iki kişi geçecek bu turu. Hop. Hop. Aa, son anda geçtik. E bu kalktı havaya. Kaldım burada ya. Ha, şimdi oldu. Geçtik. Yok yok oynayış bak şimdi. Yani kanser eder benim oynayışım. Zaten eğleneceğiz galiba bu turu. yirmi dört kişi geçti bile. Düştüm. Seni okuyayım derken düştüm bak. yirmi sekiz. Büyük ihtimal bu turu geçemeyeceğiz ya.
Aa, düşmesem geçecektim bak. otuz dokuz kırk iki. Bu yeri geçemedik. Neyse ilk turun ilk elin günahı almaz. İlk elin günahı almaz arkadaşlar. Arkadaş. otuz dokuz kırk iki kırk bir. Son bir kişi kaldı. Evet o da geçti. Düştünüz demiş Şeyma. <laughs> Evet bayağı düştüm ya. Hocam en sevmediğiniz, zorlandığınız matematik konusu nedir? Olasılık ya. Net. Elendik arkadaşlar. Baştan başlayacağız mecburen. Oyundan attılar bizi. Hocam ilk el direkt vur direkt öldürdünüz. <laughs> Ben öldürmedim de aslında ben öldüm ya. Şu karakterimizi biraz daha şekillendirelim. Güzel bir tip yapalım. Fall Guys. Bak burada sol, sol üstte yazıyor. Fall, Guy, Fall Guys. Fall Guys. Her neyse. Ekipman. Güzel ya oyun. Peki şeklimizi değiştirelim. Elbise. Outfit. Şu olmasın, tamam. Güzel pantolonumuz var. Hmm, bu iyi, şimşek. Şimşekli olsun. Renklerimiz. Güzel. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Play. Hocam bu oyun ismi Fall Guys. Hocam yarın YouTube'da yayın var mı? Canlı yayın yapmayı düşünüyorum yarın akşam. Yarın bir canlı yayın yapalım. Hatta konuyu istersen sen belirle buradan. Hangi konu olmasını istersen o konu hakkında konuşalım. Ya belli bir konu olması güzel oluyor. O hocam güzel oldu. Adam. Adam mı? Çok tatlı değil mi ya? Şeyma. Yıldırım'da. Y T'de yayın yapalım yarın ya. Bugün buraya yaptık. Yarın bir gün orayı bir gün burayı yapalım. Hop. Az daha gidiyordu. Stres yönetimi. Güzel. Ben notumu alayım. Stres. Zaten en önemli kısmı da bu oluyor ya. Stres yönetimi. Laptüyle sınava doğru. Güzel oldu konsept ya. Sınava kadar bayağı gider şimdi. Bir de yani bu Ramazan döneminde falan gece yayınları yaparız bu şekilde sohbet olarak. Selam demiş Uzaycan. Selam, merhabalar, hoş geldin.
Biz de oyun oynamaya çalışıyoruz. Fall Guys. Öyle muhabbet ediyoruz. Bir yandan da. Hem muhabbet hem oyun. İyi olur baya. Helal kanka. Çok doğru bir konu. Aynen öyle. Bundan sonra konuları buradan konuşalım ya. Deneme çözü hakkında veririz. Bak mesela bu da güzel konu. Deneme, deneme analiz. Notlarımı aldım bunu da. Hadi bakalım. Kandiliniz mübarek olsun demiş. Teşekkür ediyorum sizin de. Ha, geride kaldık. Bu sefer geçeceğim bak, izleyin. Aa, düştüm. Geçemedim. Tamam, şimdi geçeceğiz. Burası tamam. Geldi bana vurdu ya. Pi ne zaman piyasaya girer? Yakında. <laughs> Bilmiyorum ne zaman girer. Düşme. Hayır. Hayır. Heh. Güzel. Bakın burası zordu, hatırlıyorum. Yani bir yere atlamak gerekiyor. Kapanacak, atlamak gerekiyor. Kapanacak. Son saniye. Yine düştük. Bırak beni ya. Bir de tutuyor bak, tutuyor, çekiyor bak. Ee, kapalı buralar ya. Aha, kaldık burada. Hop. Hop. Hayır düşme. Hayır hayır hayır. Allah seni ne yapmasın ya. Geçtik mi? Yok, geçemedik. Zor. Hem o tarafa dönüyor. Hop, geçtik bu sefer, tamam. Bu sefer geçeceğim. otuz iki kişi geçti. kırk bir kişilik kota var. Bu sefer geçeceğiz galiba. otuz beş. Hadi. otuz altı. Evet. Geçtik bir turu. Dikkat olun demiş. Dikkat ediyorum. Rica ederim hocam. Sağ olun hocam. Pi ne zaman piyasaya çıkar? Hocam bu arada kandiliniz mübarek olsun. Hocam bu sene mantık tam soru kayın çıkar mı? Beleş bir net. Mantıktan tabii tabii çıkmasını bekliyorum.
Zaman aşımı uygulanmış. Berat ne dedin acaba? Hocam düştünüz tekrar. Çıktım çıktım. Motive olursak hepsi olur. Motive olamıyoruz. Odaklanamıyoruz. Odak ya odak. En büyük sıkıntı odak yani. Ee, sanki çalışsanız da boşa gelecekmiş gibi geliyor ya size. O sizi demotive ediyor. Yani onu aşmak gerekiyor öncelikle. Yani bu iş çalışırsan oluyor yani. Kısaca bu. İkinci tura geçtik bu arada. Bakalım bu oyun nasılmış. En son final tur oluyor. Berat şu an açıldı. otuz saniyelik bir ban yedin. Uzun yazma. Genelde uzun yaptığın zaman kısıtlıyor seni. Şu an mesaj, mesajların geliyor Berat. Hadi bakalım. Geçer mi sizce? Geçtim. Aa. Aa, terse gittik. Kaldık burada. Herkes geçti, biz kaldık. Kapıda bekliyorum hadi. E, açıl. Bu sefer güzel geçtik. Oo. Aa, geçemedim. İki kişi kala geçemedim. Finish'e yaklaşmıştım ya. Oyunu geçtim evet. Hocam sınava girecek misiniz? Sınava girmeyi düşünmüyorum çünkü zaten adalet okuyorum. Şeye gireceğim. Ee, D G S'ye gireceğim. Hukuka geçmek için. Oyun güzelmiş, kafa dağıtır. Evet evet güzel kafa dağıtmalık bir oyun. Elendik gerçi ama ikinci turda olsun. Hocam problem bitse P K B O başlamadan başlak denemeye, denemeye hazır. Şimdi P K B O başlamadan başlak denemeye yani bir iki soru çıkıyor oradan ama bir iki soru eksik de başlamış gibi düşünebilirsin kendini. Yani moralini bozar. Moralini bozabilir. O yüzden bu arada biz elendik ya. Baştan girelim. Bitir, onu da bitir. Yani ha diyelim ki bitirmeden başlayabilirsin ya. Bir iki soru. Bir iki soruluk sıkıntı yok. İlla hepsi bitmek zorunda değil yani. Yani genelde hepsi bitince başlanır ama ya bu iki konu, ya bu konu benim için de zor bir konu olduğu için onlarsız denemeye başlayabilirsin. Şeyma Hocam kazanmak çok zor. Hani tamam inşallah diyorsun ama ya kafa dağıtıyoruz biz. Hem oyunu geliştiriyoruz. Ya zaten çok az oynadım ben bu oyunu. Yani bayağı oynamak gerekiyor bu oyunu geliştirmek için. Aranızda vardır illaki. Zor bir oyun. Oynaması da zor. İnşallah kazanırız bakalım.
Sınavı diyor galiba. Evet, ben de onu sonradan aldım. D G S diyorsun. Ya büyük bir ihtimal zor olmayacak gibi geliyor. Çünkü matematik ve Türkçe var. Diyelim ki matematiği yaptık. Hadi yaptık ucundan diyelim. <laughs> Şimdi Türkçe sürpriz yaparlar mı acaba? Ya sanmıyorum ama büyük bir ihtimal olur gibi geliyor. Şimdi şöyle oluyor. Normal bir sınavda puan alıyorsunuz. Tercih yapıyorsunuz. Yani İstanbul çevresine veya İstanbul'a tercih yaparım. Üçüncü sınıftan devam edeceğim. Zor olmaz diye düşünüyorum şahsen ya. Hocam üç D mi, metin mi, A Y T mat için hangisine öncelik verme, vermeliyim? Bence önce üç D daha zor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Metinden daha zor. İkisi de güzel kaynak ama metinden daha zor diye biliyorum üç D'yi. Yani seviyene göre biraz. İkisi de var elinde, acil de var. Sen de tüm kitapları almışsın. İşte bazen böyle bir hata oluyor. Herkes kitapları önden alıyor. Yani ucuz aldıysan şu an çok pahalı. Doğru da yapmışsın diyebilirim ama ya biraz seviyene bağlı senin. Bak Kerim mesela yardımcı olsun sana yani. Çoğu kaynağı taramış bir insan olarak, konuları bitirmiş bir insan olarak. Ah, ah ilk, ilk, ilk atlayışında düşmezsin ya. Orada boşluk varmış. Ya bu sefer toparlıyoruz. Hazırız. <laughs> Buradan buraya bak. Yavaş. Adım adım. Çekilin. Yetişmiyor. Hop. <laughs> Nasıl hepsi? Aa! <laughs> Yine düştü aşağıya. Bu arada tutup çekebiliyorsunuz adamları. Disconnect mi? Koptum. Oyundan koptu. Gayet güzel oldu. Yoksa biliyorsunuz yani her türlü birinciydim ben. Hocam mesela bizim hoca analitik aldı bize. Biz okulda akıl tatili yapıyoruz. Ödev verdiğinde bizim kantimiz yaptığımızda bayağı zor oluyor. Hocam mesela bizim hoca analitik aldı bize. Ne demek istediğini anlayamadım Şeyma. Zaman aşımı oluyor. İyi troll, iyi trolldü hocam ama işe yaramadı. Metni hiç çözmedim. İstersen üç D'den başla, tam bitirmedim. Acile geçiş yap. Örneğin ben şu anda acil çözüp Apatemi orijinalden destekliyorum. Güzel. Kerim'in fikirleri güzel yani, onu söylemeye çalıştım aslında ama E hadi. Ha, şunu niye yapmadık biz? Bak yine uyarmadınız beni. Başlığı değiştirmedik. Başlığı değiştirmek gerekiyor. Evet. Bunu nereden değiştireceğiz? Şöyle. Yayın. Yayın yöneticisi. Bak hiç söylemiyorsunuz ha başlık. Hiç. Başlığı bak. Buna da birine görev verelim ya. Başlıkları hatırlatsın birisi bana. Yani bir şey değiştirdiğimizde oyunu mesela değiştir. Gerçi oyun başladı. Oyuna geçeyim. Şu oyundan sonra bakarız. Hatırlatın başlığı. Başlığı değiştireceğiz. Oo bak bu güzel. Bak şimdi rastgele. Hangisi açık hangisi kapalı bilmiyoruz. Atlıyoruz. Genelde duvara da toslayabiliriz. Ya bildiğin survive survive <laughs> Önden gidenler yol gösteriyor bize. Orası kapalı. Burada kapalı. Orada kapalı. Hepsi kapalı. Aa ben kaldım bir tek. Aa en sonuncuyum. O değil de birisi tek seferde nasıl tutturuyor ya? Geçemedik. Bunda da eğlendik. Hmm, hocam dedim ki benim matematik testi var. Hoca önerdi. Test ilk başta kolaydı, sonra zor konulara geldik. Ya şöyle oluyor genelde sıralama. Yani kolaydan zor doğru giden kaynaklar genelde iyi kaynaklar oluyor. Çünkü direkt kolay veya direkt zorla başladığında senin moralini bozuyor ama seviyeli artarsa senin için iyi oluyor. Şöyle oyuna başlamadan önce şu ismi başlığı bir değiştireyim. Grupla gidelim. Gidemedik ya. Yediler bizi grupta. Mahvettiler. Fall Guys Ultimate Knockout. Tamamdır. Ya başlık derken kategoriden bahsediyorum. Hadi. Bu sefer birinci. Bu sefer birinci dediğime bakmayın yani olacağımdan değil. Bir ihtimal belki. Zor da olsa. Adam elbise. Bir sonraki yer değiştirelim elbisemizi. Şeyma Can. Hocam üç T'den polinom çözüyorum. İlk testinden eşitsizlik sorusu, soru geldi. Hmm. İkinci dereceden eşitsizlikten mi bahsediyorsun? Öyleyse biraz demek ki farklı bir anlatıma gitmiş.
Hocam aslında ilk on kişide olacak oynamanız var. Agresif oynayın. Agresif mi? Peki saldırıyorum o zaman. Hadi bakalım. Saldırıyorum. Zor zor. Gerçekten zor. Zaten geriden başlatıyor. Bir dezavantaj bu. Bak kafaya indi. Oo. Durduk yere bir şey çarptı, gördünüz mü? O kadar şanssızız ya. Hayır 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 hayır. Kurtar şuradan. Kurtar şuradan. Heh. E bir tane daha varmış ya. Bu daha hızlı. Bak mesela bunu ilk defa oynuyorum ben. Daha önce görmedim yani. Rast gelmedim. Aha geçtik. Bir tane daha var. Bu daha hızlı galiba. Çarptı. Aa kurtar şunu. Ya şu anda mesela on dokuz kişi bitirmiş. Biz daha başlangıçta mıyız? Oo, yani tek tek geçtiğini de saymıyor. İkili ikili geçeceksin. otuz üç. Neyse bu elde elendik. Hadi bakalım. Aha geçtik. <laughs> Aa. Bu sefer de elendik. Hocam mavi olan sizsiniz. Yıldırım olan. Şu an rengi bir daha değiştireyim ben. Daha dikkat çekici bir renk yapayım. Batuhan'a hoş geldin. Takip ettiğin için teşekkürler bu arada. Şu an rengi değiştireyim. Hocam baktım şimdi internetimden iletilmemiş. Tekrar Instagram üzerinden gönderdim mesajı. Tamamdır, kontrol edeceğim. Üstümüzü değiştirelim. Çok dikkat çekici bir üstümüz yok. Outfit. Yeşil mi kırmızı mı? Çizgili yapalım. Yüzümüz değişmiyor. Upper. Bu tamam. Renk. Şu iyi sanki ya. Kırmızı mı? Ahmet. O zaman şunu yapalım.
Kırmızı. Yeşil. Yeşil. Pembe. Kırmızı. Yeşil demişsiniz. Peki yeşil daha mı ayırt edici? Yeşil yapalım. Yeşil daha çok oldu. Yeşil. Bu iyi sanırım. Yıldırımı değiştireyim sadece. Tamam. Pidenin üstteki gibi oldu bu da. Yeşil. Bu değil zümrüt yeşili. O kadar yeşil bilmiyorum <laughs> ya. Ben renk körüyüm ya. Ben renk körüyüm arkadaşlar. Hocam ben kaçıyorum yavaştan. İyi geceler. Yarın görüşürüz yayında. Allah'a emanet hocam. Görüşmek üzere. Gidenler arkadaşlar, ders çalışan arkadaşlar, uyuyan arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hocam kaç ekrana bakıyorsunuz? Şu anda iki ekrana bakıyorum. Bir telefon ekranından okuyorum. Bir de buradan oyun oynuyorum. Bir ekran daha gelecek. Discord sunucum var. Ünlem Discord yazarak ulaşabilirsin. Hocam aramıza yeni arkadaşlar katılmış. Chat daha kalabalıklaşmış. Evet yani zaten bu işler böyle yavaş yavaş artıyor. Sonra artık yetişemeyeceğiz bir noktaya bile gelecektir. Hikaye tabanlı oyun oynar mısınız? Evet oynarım. Metro'ya başlayacaktım bugün hatta. Metro serisine başlayacağım. Elimde üç oyun da var. Metro serisine başlayacağım. Half-Life'a başlayabilirim. Black Mesa da var. Hepsi var şu anda elimde. Yani önceliğim şu klasikleşmiş oyunları oynamak. Zaten benim de amacım hikaye tabanlı oyunlar oynamak daha çok. Ya bu şu anda sohbet etmek için, kafa dağıtmak için başladık bununla. Metro eskiden izledim ve kendim de bitirdim, çok iyi. Ben işte bitirmedim. Sadece ilk oyunu biraz oynadım. Yani bitirmek istiyorum. Dediğim gibi efsane oyun olduğunu biliyorum. Oo. Evet evet Sıla yok bugün. Sıla erken yattı galiba. Biraz geç açtık yayını. Sıla YouTube'a daha çok bakıyor ya. Oo. Olur, Metro'ya bugün başlayabiliriz ya, fark etmez. Zaten bakın burada birinci olacağımız yok bizim. Heh. Hop. Aa. Burada hep sonuncu oluyoruz çünkü. Bunlar da benden ya. Baksana bunlara. Az bilenler. Hoş geldin sunucuya. Sunucu aktifleşecek yavaş yavaş. Kerim başlayalım. Birkaç el daha oynayayım. Yani en azından bak. Bekliyorum. Diğer tarafa gidersem çünkü o tarafta kapanacak. Az kişi bitirmiş baksana. dört kişi bitirmiş daha. Belki bitiririz ya.
Hop. E, şimdi nereye gideceğiz? Buraya gidelim. Buraya gidelim. Selamlar demiş. Hoş geldin Vedat. Aa, güzel gidiyor sanki. Metroya başlayalım. Bence de başlayalım. Hikaye tabanlı oyun daha iyi oluyor. Şu an bu kafa dağıtmak için. Aa, aha, aha, aha. Düştük. Telefonda oynanıyor mu bilmiyorum. Galiba oynanıyor. Heh. O, o. İndirin şunu aşağıya. yirmi sekiz kişi bitirdi. Hangi ara bitiriyorlar orayı anlayamıyorum mesela. Çok hızlılar. Aa, sonuna gelmişiz. Hadi bakalım. Biz de bitiriyoruz arkadaşlar. yirmi dokuz kişi. Bitiriyoruz. Bir tebriğinizi alırım. İkinci tura çıktık. Ya ne, ben dedim birinci oluruz biz bu ya. Ya ben de o iş arkadaşlar. Satrançla aram var. Chess nokta com'dan oynayabiliriz. Satranç da oynayabiliriz sizlerle. Bak satranç da olabilir. Güzel. Bir gün satranç yayını yapalım. Aranızda oynayanlar vardır illaki. İsterseniz bir gün satranç oynayabiliriz. Var mı aranızda oynayan? Lichess atalım hocam. Lichess. O daha mı iyi oluyor? Chess nokta com'u biliyorum ben. Lichess. Olur, ondan oynarız. E şu an oynayamayız tabii. Bir gün oynarız ama. Sözünü vereyim. Bir gün satranç günü yaparız. Kapışırız hatta aranızda. Tebrik ederim. Ben de tebrik ediyorum. Çok zor oldu. Yok orada hesap hocam satrançta çok iddialıyım. Kerim ben o kadar iddialı değilim ya. <laughs> Ama turnuva gibi yapabiliriz. Discord'dan şey, kanallar oluştururuz. Lichess'te hesabım var. Ben de oraya hesap açarım o zaman. Şeyma Can Tugal. Belki öğrenirsin ya. Oynadıkça. Yani ben açık anlatmaya çalışırım. Zor değil, kolay. Ve emin ol hepsinden daha zevkli yani şu an bu oyunlardan falan. Hop. Bak şimdi bak oyun nasıl oynanmaz izleyin. Aha kaldık burada. Oo bir de tutunak çıkacağız. Aha bu sefer güzel gidiyoruz. Bu sefer güzel gidiyoruz. Bu sefer güzel gidiyoruz. Bu sefer güzel gidemedik.
Arkadaşlar nazar değmesin ama sanki iyi gidiyoruz, bilemedim. Tabii ben çok güzel nazar değdiririm kendime. Hmm, zorlaştı. Tamam. Şimdi zor oldu işte. Aha. Aha geçtik orayı. Aa, aa. Dur dur. Kaç kat burası ya? Git git bitmiyor. Aa, aa. Aşağı düştü. Bir daha düştüm. Zormuş ya. yirmi dört kişi bitirmiş bir de bu oyunu. Vay arkadaş, nasıl oyuncularsınız siz ya? Ya da ben nasıl berbat bir oyuncuyum. yirmi dokuz geçemedik. Neyse. Hocam satrançta çok iddialıyım. Hocam satranç bilmiyorum. Aram yok onunla. Okul arasında birinciliğim var. Kerim, herkesin birinciliği var ya satrançta. Benim yok ama çoğu tanıdığımın vardı yani. Doğrudur. Ya bu biraz satranç ne kadar bilsem bile birazcık daha hani o anlık şeye dönüşüyor, dönüşüyor ya. Hocam kardeşim oynuyor. Ben oynamıyorum diyor. Gel beraber oynayalım. Ben diyorum bilmiyorum. Öğrenirsin Şeyma Hocam bak. Birkaç yayın oynayalım. Hocam diğer Twitch yayıncılarını izliyor musunuz? Uzay Can evet. Teneke Kafaları izliyorum. Suat hayranıyım öyle söyleyeyim yani. Ege Baki. Hocam selam, nasılsınız? Teşekkürler Ege Baki. Hoş geldin. E, bilmiyorum. Teneke Kafaları takip ediyor musunuz? Suat. Bir oyun daha yapalım. Bundan sonra. Gerçi bu şu an benim oyunum değilmiş ya. Metroya başlayabiliriz. Metroya başlayalım hatta ya. Başlayalım değil mi metroya?